اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني.
بسم الله الرحمن الرحيم.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin yardımıyla şu an geceyi gözlemleyeceğimiz beldeye doğru gidiyoruz. Kadir Gecesi'nin alametleri için geceyi gözlemleyeceğiz inşallah. Şu an geceyi gözlemleyeceğimiz yere geldik. Kadir Gecesi'nin alametleriyle ilgili bir beldedeyiz Allah'ın izniyle. Yüksek bir tepedeyiz şu anda. Şu an Allah'ın izniyle geceyi burada gözlemleyeceğiz. Daha sonra da tekrardan bir video yapıp gecenin hakkında sizleri bilgilendireceğim inşallah Allah'ın izniyle. Bu beldenin hayırlarını Allah Azze ve Celle'den isterim. Şerlerinden Allah Azze ve Celle'ye sığınırım. Gecedeki alametleri şu şekilde sıralayacak olursak kardeşler, o günün gecesi parlaktır. Yıldız kayması olmaz. Havası bulutsuzdur. Ne sıcak ne soğuktur. Vasat bir havası vardır. Ve şu an e, saydığımız bu alametler üzerinden inşallah burada biraz vakit geçireceğiz. Ve daha sonra da gecenin alametleri hakkında tekrar bilgilendirip videomuzu tamamlayacağız inşallah kardeşler. Allah'ım sen çok affedicisin. Affetmeyi seversin. Beni bağışla. Allah'ım sen çok affedicisin. Affetmeyi seversin. Beni bağışla. Allahümme amin.
Şu an gecenin alametleriyle ilgili birazcık konuşmak istiyorum kardeşler. Dünkü havayla kıyaslayarak gideceğim. Son on günü Allah'ın izniyle. Bugün havası ne sıcak ne soğuk. Gerçekten vasat bir havası var. Gecenin havası çok güzel. Havası bulutsuz. Gecenin parlaklığıyla ilgili kardeşler, yani parlaklık yani tam anlamıyla e, onu sezinleyemedim işte. En doğrusunu Rabbimiz bilir. Ondan dolayı onun hakkında bir şey konuşmak istemiyorum. Hani bilmeden yönlendirmek istemiyorum burada tahmin yaparak. Yıldız kayması olmadı. Şu an yıldız kaymasına şahit olmadık. Şu an hala gözlemlemeye devam ediyoruz. Allah'ın izniyle. İnşallah biraz daha bekledikten sonra bir bilgilendirme daha yapıp videomuzu sonlandıracağız kardeşler. Şu an hani istişare yaparak tekrardan eee, Allah'ın izniyle gecenin alametleriyle ilgili fikirlerimizi söyleyeceğiz. Havası bulutsuz. Yani Mart ayında olmamız hasebiyle e, hani ne sıcak ne soğuk arası vasat bir hava olması gerekiyor ya kardeşler. Hafiften de olsa hani dünle kıyasladığımız zaman bugün birazcık daha iyi ama yine üşütüyor. Yıldız kaymasına şahit olmadık. Onun dışında gecenin parlaklığıyla ilgili dediğim gibi gecenin e, parlaklığı hakkında bir fikrimiz hani yok. Şöyle baktık istişare sonucunda öyle e, gecenin parlaklığıyla ilgili karar veremedik. Allah Azze ve Celle bizleri bağışlasın, bizlere merhamet etsin. Allahümme amin. Zaten biliyorsunuz gecenin e, alametlerini gözlemledikten sonra sabahın güneşi bizim için çok önemli. Yani en önemlisi bu hadiste zikredilen bize kardeşler, sabahın güneşi göz almayan beyaz ışınları, evet ışınları etrafa saçılmadan, ışınları olmaksızın e, dün sabah güneşini izleyen kardeşler fark eder. Hep kıyası böyle yapacağız. Gözümüzü almayacak, etrafa güneş doğduğunda ışınlarını saçmayacak. Tabiri caizse kardeşler ay gibi doğacak. Yani bu şekilde olursa e, güneş işte şu geçirdiğimiz günün Kadir Gecesi olma ihtimalinin kuvvetli olduğunun örneğidir. Yani bu örnek verdim sadece. Hani güneşin bu şekilde doğması e, geçen gecenin Kadir Gecesi olma ihtimalini gösterir Allah'ın izniyle.
Onun dışında dediğim gibi gecede dünle kıyaslayarak gidiyorum Allah'ın izniyle. Düne nazaran bugün birazcık daha alametler var. Ee, ama e, o alametlerin hepsini şu an e, tam anlamıyla hepsi var diyemiyoruz. Ama dünle kıyaslayarak geliyoruz Allah'ın izniyle inşallah. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Sabah, sabahleyin inşallah güneşe geleceğiz. Güneşi çekeceğiz. Rabbim bizi orada buluştursun. Hayırla görüşmeyi tekrar bize nasip etsin. Şu an videomuzu sonlandırıyoruz. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu kardeşlerim.